Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Bugün
Şimdi kırmızı yeşil challenge yapacağız yine. Değil mi? İçecek challenge.
seçeceğiz buradan rengimizi.
Hmm.
Hangimize ne çıkarsa o renkte smoothie yapıp içeceğiz.
Smoothie yapacağız. Şimdi yeşilde neler var?
Malzemelerimizi tanıtalım.
Evet, yeşilde e, bunun içinde <laughs> evet, bunun içinde kivi, salatalık.
Ben aldım her şeyi.
Zaten bu gayet smoothie'ymiş yani. İçinde kivi var, salatalık var, limon var falan filan.
Evet, içecek aldım.
Böyle bir su var.
Salatalık.
Ee, onun içine girecek şöyle yeşil şekerlerimiz var. Bunların adı neydi?
Salatalık.
Salatalıklarımız var.
Şey, kuşkonmaz.
Sonra kuşkonmazımız var.
Kuşkonmaz.
Ay bu da şey değil. Ben bunu yoğurt zannettim ama bu şey elmalı pirinç neydi?
Pirinç.
Sütlaç gibi bir şey bu.
Hı hı.
Yeşil diye almışız bakalım. Beş tane değil mi? Beş.
Sen almadın, ben aldım. Ben malzemelerimi tanıtayım.
Mira'nınkiler çilekli sütlaç.
Benimkiler de seçeceğiz.
Ay doğru, Mira'nınkiler diye niye diyorum? Sen seçeceğiz. Hep kırmızı çıkar bana inşallah.
Seçeceğiz.
İnşallah yeşil çıkar sana bu kuşkonmaz da.
İnşallah kırmızı çıkar bana.
Evet. Çilekli yoğurt.
Yine aynısından. Hayır, rice yine.
Aynısında. Ay şey o sütlaç pardon.
Çilek.
Çilek bak güzel. Kırmızı güzel. Kırmızı güzel. Nar.
Nar.
Kırmızı güzel. Kırmızı güzel. Bunda da yine şey kırmızı meyveler var.
Benim meyve suyu.
O şeyin içinde, suyun içinde bir de kırmızı biberler var.
Evet, kırmızı meyveler.
En kötü senin şu kırmızı dediğin. Bendekiler ne? Bendeki, ben de şunlar zaten biraz miydim? Burada da su yapacağız. İçeceğiz bakalım. Ne yapıyorsun sen?
Seçiyorum. Ben narları yiyorum.
Narları yiyor. Seç bakalım. Bak kırmızı çıkarsa yerim seni.
Oo, oo, kırmızı da çıktı.
Vallahi yeşil.
Kırmızı da.
Ya, green yazmışım.
Hayır, green.
Green.
<laughs>
<laughs> Ya gerçekten. O zaman önce, o zaman şöyle olsun bu. Yeşili ben, benim, ben yapacağım. Sen içeceksin. Kırmızıyı sen yapacaksın, ben içeceğim.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Şimdi ilk önce, ilk önce seninkini mi yapalım?
Ben malzemelerini koyayım dedim. Hayır, seninkini
Benimkini yapalım. Ay. Koy bakalım şimdi o zaman. Şunu bir açıyorum ben, bir meraktayım. Ne çıkacak içinden?
Ben açamadım.
Üf, elmalı, elmalı sütlaç ya.
Bunu sen aç.
Elmalı sütlaç mı olur?
Sütlaç kokuyor gerçekten.
Elmalı sütlaç mı olur? Bunu karıştırayım.
Ben kendiminkinden iğrendim şu anda.
Ya bunu tek başına içsem ben. Hazır hepsi karışmış.
Aa, aa. Dökme onu.
Ne? Niye?
Onu en son dökelim.
Niye? Oh.
Bakayım.
<laughs> Bu hazır karışmış challenge zaten. Bu ne ya? Bu hepsini dökmeyeceksin değil mi?
Yeter.
Hmm. Hepsini döktün.
Hayır. Hepsini de dökmedim işte bir kere de.
Tadına bakmak istiyorum bir dakika. Ya nedir bu ya? Elmalı sütlaç. Hmm, dibi elma dibi.
Hı hı.
Değişik tatlar. Kuşkonmaz. At hepsini bari bir tane.
Salatalıkların da hepsini.
Salatalığı at ya. Salatalığı at, tadı düzelsin. Şekerler.
Ya sert bunlar, taş gibi. Yemedim.
Hmm, çok da güzelmiş.
Aa öyle mi?
Evet. Gitti yeşil şekerler. Az olsun da.
Ondan daha dök.
Yeter ya. Tamam ya.
Ondan daha dök de smoothie olsun be.
İşte smoothie zaten o bıcır bıcır çırpılınca bir sürü oluyor. Şimdi yeşil.
Ben çırpayım.
Sen çırpacaksın.
Ben çırpacağım elimle.
Niye? Dur bir dakika.
Lütfen alta gitsin ama şu.
Hı, bas.
Allah!
<laughs> Niye biliyor musun? İçinde şeyi, lastiği şey oldu bunun.
Hmm.
Lastiği gitti.
Ne oldu, ödüm patladı.
Lastik gitti ya. Dur. Bırak, bırak ben yapayım.
Sen.
Lastik var içeride, vereyim başka lastik. Öyle çalıştırma.
Ne var?
Öbür şeylerin lastiği var, bozarız.
Korkuyorum yine şey yaparsa diye.
İğrenç.
Nerede o başlıkları?
Bakayım nasıl kokuyor.
Mis kokuyor. Mis, mis. İçeyim mi ben bunu böyle?
Hayır.
Ne?
Bardağa koyacağız önce bir.
Bardak getirmemişiz. Hadi bardak getir. Evet, benim yeşilim hazır. Dök bakalım. Ben yapıyorum böyle sular aslında. Sabahları ben e, salatalık, sonra ıspanak, kefirle karıştırıyorum. Çok güzel oluyor. İçiyorum. Ama bunun içine tabii yok kuşkonmaz, tatlılar, tuzlular. Çok güzel oldu. Hey, çok heyecanlanıyorum içmek için.
Tadına bakabilir miyim?
<laughs> Bak.
Gayet güzel aslında. Şeker çok bastırmış.
Ay, şey olmuş. Milkshake olmuş.
Şeker, şeker çok bastırmış.
Ha. Hmm.
Şimdi bunu güzelce bir çalkalayalım böyle.
Benimki milkshake olmuş. İçilebilir aslında da ben böyle tatlı şeyler sevmem çok.
Şimdi bunu çalkalayıp benimkini yapalım.
Evet, kırmızı yapalım.
Ben iyice temizliyorum şu anda.
Evet, şimdi yeşilde sıra. Şimdi ben koyacağım o zaman.
Kırmızı da.
Ay pardon, kırmızı, ben bu kırmızı.
Ben koyacağım.
Hay sen benimkileri koydun.
Ama ben koymak için koydum.
Ben de koymak için koyacağım.
Hayır. Ben koymak için koyacağım.
Çilekli sütlaç.
Bunun tadı geldi mi sana hiç?
Muhteşem duruyor. Ha?
Sana tadı geldi mi hiç?
Tadı nasıl gelsin bana? Ay geldi tabii. Şey işte yapış yapış böyle bir tatlı.
Ha, tadı geldi.
Gel dök dök.
Ben böyle dökeceğim.
Dök. <laughs> Sütlaç bizim bildiğimiz gibi olur. Böyle çilekli elmalı sütlaç. Hayır, benimkine yarım kutuyu boşalttın.
<laughs>
Koy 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 koy.
Ha, anne işte.
İşte değil, benimkine bayağı boca ettin.
Aa, aa.
Hayır, bir kaşık daha.
Hayır.
Hayır, bir kaşık daha.
<laughs> Hayır.
Hayır, bir kaşık daha.
Hayır.
O, aa, olmaz, bir kaşık daha.
Hayır, içine atıyorum.
Ne atıyorsun?
Çilek.
At at. Ha, çilekleri at. Ben bu şeyden koyacağım, çilekliden. Tadına bak bakalım nasılmış sütlaç. Güzel mi?
Şimdi biber.
Hayır, ben koyacağım.
Kırmızı biber.
Ben narı atacağım önce.
Ama narları öyle atamazsın. Kaşıkla atsaydın. Hı?
Narı dökeceğim direkt.
Dökülür. Narın da lekeleri çıkmaz. Dur ben atayım.
Ben atayım, ben atarım.
Öyle dökme bence. Şöyle minik minik at. Hı. İyi. Öyle bile döktü. Yeter bence.
Şimdi biber'da sıra.
Bu güzel. Ben bununla şunu karıştırıp içeceğim. Benimkini değil. Şu ikisini. Hazır olanları. Tamam. Karıştırıyorum.
Ben karıştırdım.
Ağzını kapatsana.
Benimki daha güzel olacak.
Bu en başta sütlaçı atman hata biliyor musun? Çok şey olmuyor.
Evet, en son atmam lazım onu.
Evet. Karışmıyor çünkü.
Hadi sen koy, ben basayım.
Dur bir dakika. Basma şu an.
Basmıyorum şu anda.
Hı. Ara ara basacağım. Hı. Seninki daha sulu oldu. Çünkü benimkine doldurdun sütlaçı.
Hayır, senin içeceğin de bir kere öyle daha katı.
Benim içeceğim de daha katı, evet. Evet, getir bakalım.
Bakalım. Çok dökme o kadar.
Oo, görünüş.
Yeter. Benimki bayağı milkshake. Çok güzel oldu bence.
Görünüşleri de süper oldu.
Biber daha iyi de. Çok güzelmiş benim.
Bakın. Değiştir mi? Bir bakayım tadına bakayım.
Tadına bakarsın gerçi.
Bakayım. Ha, buradan bakayım. Niye oradan bakayım? Oo.
Nasıl ya?
Tadı fena değil, kokusu. Bir kokla.
Nasıl? Çok güzel kokuyor.
Biber çok baskın karışmış.
Biber çok bastırmış.
Sütlaçla karışmış ya. Biberli sütlaç olmuş Mira seninki.
Çilek tadı var.
Ben bu kadar içebilirim. Sonuna kadar. Sen içecek misin sonuna kadar? Hadi fondip. Hadi.
Yok.
Fondip.
Ben içmedim ki. <laughs>
İçemem. İçemem.
Hadi fondip.
Evet, bu yarışmayı da Mira buldu.
Hadi fondip.
Yok, bu yarışmayı.
Fondip. Hadi şat şat hadi hadi.
Sen ye. Ha, sen.
Birlikte birlikte. Hadi.
Sen iç, ben arkadan gelirim.
Hadi de iç.
<laughs> Bana ne ya? Sen içiyor musun?
Evet.
Ben nerede? Hani bir yudum aldın ya. Bana yaptırıyor yaptırıyor bunları, yediriyor içiriyor. Kendi yediği içtiği yok.
Hadi. Hadi şat yapalım şat.
Sen yap. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bakayım böyle ne olacak.
Çok güzel oldu. Hayır.
Dur bir ya.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.